Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Toca Life World'den farklı bir oyun olan Scary Teacher oyununu oynuyoruz. İlk defa böyle uzun videomda Toca Life World'den farklı bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Siz böyle içerikleri beğenirseniz devamını getirebilirim. Oyunumuzun ismi Scary Teacher. Size konusunu anlatayım. Bu şurada görmüş olduğunuz, bir saniye göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şu yuvarlak içine aldığım öğretmen kötü bir öğretmen arkadaşlar. Yani bu öğretmen yani ne bileyim çocukları sevmiyor falan filan işte. Öyle yani. Bugün biz de bu öğretmenden kaçarak öğretmene şaka yapacağız. Öğretmeni kışkırtacağız falan filan yani. Böyle bir video olacak arkadaşlar. Videomuzun konusu bu yani. Şimdi umarım anlamışsınızdır yani. Bu öğretmen kötü bir öğretmen. Biz de ondan intikamını alacağız. Ondan saklanarak ona kışkırtma falan yapacağız. Zaten görüntüsünden de belli oluyordur. Bakar mısınız şu tipe? Ya bence çok korkunç görünüyor. Şimdi öncelikle size karakterimizi seçelim. Arkadaşlar karakterinizi şu şekilde seçiyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi en sol köşede player yazıyor ve bende bir kız var. Sizde erkek olacak. Zaten karaladım şu anda. Sizde erkek olacak. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bastım. Şu anda burada Nick ve Tani yazıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben Tani'yi seçiyorum kız olduğu için. Şimdi o öğretmenin karaladığım yerine basarak bu şekilde şeylere giriyoruz arkadaşlar. Burada çoğu paralı olan şeyler var. Ben şunu açtım arkadaşlar. Paralıydı. Burada 3 tane video izleyerek açabilirsiniz. Mesela bunlar paralı. O yüzden bunları açamazsınız. Zaten trailer diye yazıyor. Ama şunları açabilirsiniz. Bunu bunu falan. Şu kenarında pembe şey olanları açamazsınız arkadaşlar. Onlar için modla yüklemeniz gerekecek. Ben bu bölümlerinin hepsini oynadım arkadaşlar. Şu yeşil yanan yerleri de oynadım. Şimdi size bir tanesini oynayalım. En zor bölümü seçeceğim <laughs> arkadaşlar. Biraz uzun olsun diye.
Kediyi kurtarma oyunu oynayalım. Hayvanımızı kurtaralım. Ay bir saniye arkadaşlar, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada görevlerimiz yazıyor. Mrs. T. Animals, Knows, No Bones, Set free the poor cat that she has locked up. Kediyi hapsetmiş, onu kurtaracağız. Şuradaki yeşil yer yanıp sönmeye başladığında onun üzerine basarak başlıyorsunuz oyun arkadaşlar. Kedi burada arkadaşlar. Kedi şurada.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Evet. Oyunun sesini kısıyorum arkadaşlar. Kedinin nerede olduğunu zaten gördük. Şimdi bu oyunu çok kişi biliyordur ama bilmeyenler de olabilir. O yüzden ben böyle gezerken çekiyorum size böyle. Burası onun evi arkadaşlar. Biz planlarımızı burada yapıyoruz. Burası kilitli olduğu için açamıyoruz. Şöyle yapabiliriz ama. Buradaki olayın camını açıp içeriye giriyorum. Bu tarafa doğru geliyor falan. Öğretmenin tipi çok korkunç arkadaşlar bu arada, bunu da söyleyeyim. Bayağı korkunç bir tip yani. Böyle bir sürü odası var bunun. Sayısız. Şuradan yukarıya geçit var arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz yukarı kata. İki katlı eve. Yakalandım. <laughs> Ne ara çıktığı belli olmadı. Yakalandım. Oh. Bir saniye. Field yazıyor arkadaşlar. Replay'a basıyorsunuz ve tekrardan oynuyorsunuz. Bir saniye. Aa! Çok reklam çıkıyor. Neyse zaten okuduk. Tekrardan yazıyor bu yazılar. Başladım bakalım. Kedi burada bu arada. Bu odayı bulmamız lazım. Şurada da kırmızı anahtar var. Kedi kırmızı kilitle kilitlendiği için kırmızı anahtarla onun kapısını falan açacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden çıkalım. Ben bu sefer buradan çıkacağım arkadaşlar. Hiç bela aramayacağım. Buradaki merdivenden yukarı çıktığımızda da yine yukarı kata çıkmış oluyoruz. Açalım bakalım. Bu odasını, bir tek bu odasını seviyorum. Diğer odaların hiçbiri güzel değil. Aha da gördü, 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 gördü. Beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Oh, kaybetti, kaybetti, kaybetti. Oradaydı arkadaşlar, fark ettiniz mi? Fark ettiyseniz oradaydı. Bu cam açılır mı? Açılmaz maalesef. Biraz uzaklaşmasını bekleyeceğim. Şuradan kırmızı anahtarı alıyorum. Kedi de burada zaten. İnşallah yapabiliriz arkadaşlar. Yapamazsam başka bir bölüm yapacağım çünkü. Allah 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 Allah. Ya yakalandım ya. Arkadaşlar bu bölüm çok zor çünkü bu oda çok karma karışık yani. Bu oda çok dar ve her yerinde bir şey var. O yüzden farklı bir bölüm oynayalım. Bu birazcık zor. Evet, şimdi giriyorum tekrardan bölümlere. Veya paralı bölümünü oynayalım. Size de göstermiş olurum. Ben bunu oynadım. Hadi gelin bir daha oynayalım. Bu bölümde arkadaşlar, Allah. Yine çıktı reklam ya. Yine çıktı. Heh. Bu bölümünde arkadaşlar şurayı okuyabilirsiniz. Durdurarak okuyabilirsiniz İngilizceniz varsa. Bu bölümde ben bunu oynadığım için biliyorum. Yılbaşı için havai fişek patlatacak evinden dışarıya doğru. Biz de onu havai fişeklerini patlatmayacağız. Kendini patlatacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Hadi bakalım. Geçelim. Evet. Burayı sesini açıyorum.
Right. All of my fireworks are set up. And I've also set the timer for the perfect moment so that they go off in the new year. Don't I have any more of those cinnamon bites?
Evet arkadaşlar, söylediği şeyleri ben size kısaca söyleyeyim. Aa! Söylediği şeyleri ben size kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Dedi ki zaman yaklaşıyor. Yeni yılda çok güzel bir havai fişek atacağım. Oley falan dedi. Çok eğleneceğim falan dedi. Gitti kurabiye yedi. Yani söylemek istedim. Neyse hadi başlayalım oyunumuza. Görmüş olduğunuz gibi burada ama koca kafa beni gördü. Ben de geri geri kaçıyorum. Buraya kadar gelemiyor arkadaşlar. Koca kafa bir susti. Koca kafa bir susti.
Kapısını gıcırdatıyorum. Evet. Seslerimi biraz açacağım çünkü oyunun sesleri de çok güzel. Kuş sesleri falan filan var. Gördü yine koca kafa. Biraz gitsin ya. Gitmiyor koca kafalı şey. Bu arada arkadaşlar şuradaki melek gibi uçan şey ne diye sorabilirsiniz. Ama böyle bir şey yani. İpi bulamazsanız mesela oyun için ip gerekiyor bize. İpi bulamazsanız oraya basıp video izleyip alabilirsiniz. Ya yine gördü ya koca kafalı. Nereye koşuyor acaba? Nereye koşuyor bu be? Neyse. O içeri girdi, ben de şöyle işime başlayayım artık. Burada ipimiz var, bize lazım. Sonrasında enerji içeceği alırsanız enerjiniz tamamlanıyor arkadaşlar. O yüzden bir tane içiyorum. Tammış ama yine de içtim. Sonrasında neler lazım acaba? Allah. Bir saniye arkadaşlar. Buraya takıldım. Her zaman gibi. Her yere takılıyorum. Kedim geldi sanırım. Kapıyı kokluyor kedim. Benim kedim bu arada. Kimin kedisi diyebilirsin. Benim kedim. Geçen bölümde buraya fena takıldık. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Ama böyle şeyleri sevebilirsiniz diye uzun çekiyorum. Aa arkadaşlar aşağıda bir şeyler var. Bize tutkal lazım. Aşağıda bir şeyler var. Bir karışımlar var. Arkadaşlar şu anda yukarı çıkıyor. O yüzden birazcık daha sesli olmaya çalışıyorum. Sese de geliyor. Görecek gibi, görecek gibi, görecek gibi. Sanırım görecek. Tutkal burada olabilir diye buraya bakıyorum ama yok.
Müzik odası. Üzerlerinde yazıyor zaten ne odası oldu arkadaşlar. Bu yeni bir güncelleme olduğu için işimizi de kolaylaştırıyor. Havai fişekler burada mı diye baktım, değilmiş. Ya! Neyse. Oha! Şey almışım arkadaşlar ben yanlışlıkla. Neyse. Havai fişeklerin olduğu oda sanırım aşağı katta. Benim o odayı bulmam lazım. O odayı bulmam lazım arkadaşlar. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun gittiği yerde bir tane karışım var. İşte orayı arıyorum. Heh, tamam. Başka bir odaya girdi. Ben rahatlıkla inebilirim şu an. Şunu diyordum. Tamam. Şimdi beni görmemesi için yukarıya doğru çıkıyorum. Of, yanlış yere gittim. Neyse. Aşağı kata tekrardan ineceğim. O havai fişeğin olduğu odayı arıyorum. Sanırım şu taraftaydı. Burada değil. Burada da değil. Burası zaten mutfağa gidiyor. Arkadaşlar nerede bu havai fişeğin olduğu oda? Nerede ki yani? Üst katı da gezdim komple. Bulamadım. Bu tarafa da bakalım. Bu tarafa da bakalım arkadaşlar. Burada yok. Zaten buradan girmiştik sanırım. Gidiyorum. Burada da yok. Nerede bu oda ya? Kadın nereden atıyor bu havai fişekleri? Ay, nereden atıyor? Anlamıyorum. Her yere baktım. Arkadaşlar bir saniye. Şuraya baktım, buraya da baktım, buraya da baktım yani. Aşağı geliyor. Sanırım failed olduk. Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben odayı bulup geliyorum. Çok uzun oldu çünkü. Arkadaşlar hangi odada olduğunu şimdi anladım. Mutfağın şu odasındaymış arkadaşlar meğer. Ya! Olmadı işte.
Olmadı kesin arkadaşlar, olmadı. Bir kez daha deniyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda aynı şeyleri tekrardan yaptım oraya. Şimdi havai fişekler bu odadaymış. Ben burayı mutfağın devamı zannediyordum. Evet, havai fişekler bu odada yani. Zar zor buldum. Evet, şu anda bağladık ve hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Sesi biraz fazla olabilir. Oraya bağladım ipi tekrar. Ve şimdi kaçıyorum. Burası böyle havuzu, girilmeyen havuzu. Bakın asla girilmiyor bu havuza. Ve havuzu eğri. Burası yüksek, burası alçak arkadaşlar. Çok acayip bir şey. Evet, buradan böyle gideceğim işte. Evet, bakalım neler olacak.
Another set. Oh, no. No, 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 no. No, no.
Evet arkadaşlar, bölümü oynadık. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olun. Görüşürüz.